Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda etek ve pantolon yan cep hazırlamasını göstereceğim. İlk önce malzemelerimiz iki adet cep astarı, cep pervazı, iki adet sağ sol olarak eşli bir şekilde, iki adet de cep karşılığımız, bunlar da eşli. Bunlar yan ve üst kısımlar olan yerler serbest bırakıyoruz. Diğer iç tarafa gelecek kısmı overlock çekiyoruz. Bunlar overlock çekildi. Şimdi ilk önce hazırlamasını yapalım. Bu şekilde koyuyoruz. Bu taraf karşılık. Şimdi onun aynı şekilde cep pervazını takıyoruz. Şu şekilde bir tarafımız hazır. Aynı şekilde bu şekilde kapatıyoruz. Yapacağız.
Bu şekilde cebimizin biri hazır. Şimdi diğer cebimizi hazırlıyoruz. Bu şekilde diğer cebimiz de hazır. Şimdi bu cepleri yanlara monte edeceğiz. Burası işimizin yanı, burası ön orta kısmı. Bu şekilde karşılık pervaz, pervaz kısmını düzünü, işimizin düzünü getirip bir santimden vuruyoruz. Ondan sonra pervaz kısmını çıma çekiyoruz. Daha sonra işlemleri kolaylaştırabilmek için.
Şekilde. Daha sonraki kısımda pervaz alta gelip şu beden kısmına gaze dikişi vuruyoruz. Cep hazımız bu şekilde. Şimdi cep karşılığını bu şekilde tuttuğumuzda kalıplarda var. Zaten bunların işaretleri vardır. Bunu biz daha önce işaretini aldık. İşaret olan kısmı getiriyoruz buraya. Şimdi astarla beraber bedeni bu şekilde ayırıyoruz. Burayı da yine işarete getirip cep kısmında hafif bolluk veriyoruz beden kısmında. İşaretimiz var burada. İşaretimizi getiriyoruz. Bir santim burada mesafe kalıyor. Buradan bir cep altında vuruyoruz. Cebimiz bu şekilde hazır. Şimdi diğer cebe geçeceğiz. Aynı şekilde pervaza çimemizi çekiyoruz. Tekrar alt alıp bedene gazı dikişi vuruyoruz. Astar alıyoruz. Tekrar burada işaretimiz var.
Burayı da burada işaretimiz var yine. Bu şekilde şu beden kısmında hafif bolluk olması lazım. Şöyle parmağımızın gireceği kadar. Daha sonra giyim esnasında cebi ağzında kasma olmasın diye. Böyle bu şekilde yaptık. Sol cebimiz de hazır. Bu da sağ cebimiz. Burası da bu şekilde. Cebimizin altı, alt kısmı. Bir sonraki videoda da fermuar takımını göstereceğiz. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.